Sayın Valim.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilan ettiği milletimizin en büyük eseri Cumhuriyetimizi 98. yılına ulaştırmanın gururu ve heyecanıyla milletçe huzurundayız. Bizlere emanetiniz olan Türkiye Cumhuriyeti kahramanlıklarla dolu çetin bir mücadelenin eseridir. İstiklal Harbimizi zaferle taçlandıran, Cumhuriyetimize hayat veren ruh tıpkı 98 yıl önce olduğu gibi bugün de dimdik ayaktadır. Tarih açık bir şekilde göstermiştir ki Büyük Türk milletinin bekasının ve çağdaş dünyada hak ettiği yeri almasının yegane biçimi Cumhuriyettir. Yaşadığımız sıkıntılı günlerden sonra kanla, irfanla kurduğumuz Cumhuriyet sayesinde bugün haklı olarak büyük bir millet ve devlet olmanın gururunu yaşıyoruz. Bu ülkeyi ebediyete kadar yaşatmak üzere bizlere bırakan başta siz olmak üzere tüm şehitlerimizi ve vefat eden gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyor. Hayatta olan gazilerimize sağlık ve afiyet diliyorum. Ruhunuz şad olsun aziz atam.
Evet Sayın Valim.
Gel gel abi.